Efendim merhabalar. Şu an İstanbul'dayız. Buranın manevi büyüklerinden, çok önemli şeyhlerinden Hasan el-Ünsi Hazretlerinin huzurundayız.
Şeyh Hasan el-Ünsi Hazretleri 1645-46 yılında Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde dünyaya gelmiştir. Asıl adı Hasan Ünsi'dir. Şeyh Areç Hasan Ünsi Efendi olarak da tanınmaktadır. Künyesi ise Şeyh Ünsi Hasan bin Eşşeyh Recep bin Eşşeyhü Şehit Muhammed şeklinde de kaydedilmektedir. Babası Bayramiye tarikatı mensuplarından Recep Efendi'dir. Hasan Ünsi Efendi ilk öğrenimini Taşköprü'de tamamlamış, daha sonra küçük yaşlarında İstanbul'a gelerek medrese öğrenimi görmüştür. 21 yaşında müderris olmuş, bu arada Ayasofya Camii'nde Beyzavi tefsiriyle Mesnevi Şerif okutmuş ve meclisine gelen pek çok alimin müşküllerini çözmüştür. Babası Recep Efendi vasıtasıyla tasavvufa aşina olan Ünsi, müderrislik görevinden ayrılarak Karabaşı Veliye yani Halvetiye tarikatine intisap etmiştir. Aydınoğlu tekkesine nakledilinceye kadar evlenmemiş olan Hasan Ünsi, daha sonra dostlarının ısrarı ile Saliha bir hanım ile evlendirildi. Ünsi'nin bu eşinden Fatıma isminde bir kız çocuğu oldu. Ancak Fatıma büyüyüp buluğa erdikten sonra babasını terk ederek Tophane'de Firuz Ağa hamamında dellake oldu, yani hamama gelen kişileri keselemekle meşgul oldu ve ömrünü bu meslekte geçirdi. Ünsi Hazretleri cemal yönü ağır basan bir şeyh olmakla birlikte kızının zaviyeyi terk etmesinden pek mahzun oldu ve bundan sonra celal üzere yaşadı. Şeyh Hasan el-Ünsi Hazretleri tasavvufa intisabından önce de zühd ve takva sahibi, ilmiyle amil ve medrese tahsiliyle meşgul olan bir şahsiyetti. Babasının bir bayrami olması münasebetiyle sufiyane hayata yabancı değilse de böyle bir yaşantının içinde de değildi. Bir arkadaşı vasıtasıyla Üsküdar'daki eski valide tekkesinde Karabaşı Veli Hazretleri ile tanışan Ünsi Hasan Efendi, intisabından sonra çetin bir mücahedeye girişmiştir.
Onun bu mücahede azmi hakkında Şeyh-i Karabaşı Veli'nin 32 bin Adem elime yapışıp beyat etmiştir ve 685 halifem vardır. İçlerinde Ünsi Hasan Efendi gibi arif-i billah, sahibi sır ve vakıfül hakaik bir başkası yoktur dediği rivayet edilmiştir. Hasan Ünsi Efendi manevi mertebelerden tevhid-i zata gelip Hu esmasını sürmeye başlayınca Şeyh-i Karabaşı Veli tarafından siyah tacı şerif giydirilerek kendisine kisvenin tazim, tekrim ve hıfzında aşırı özen göstermesi tembih edilmiştir. Ünsi kendisine bu makamın telkin edilmesinden kısa bir süre sonra da hilafete mazhar olmuştur ki bu da 1664 yılına tesadüf etmektedir. 81 yaşında alemi cemale yürüyen Şeyh Hasan el-Ünsi Hazretleri 10 Safer 1723 yılında pazartesi akşamı 6'da dünyasını değişmiştir ve mübarek kabri şerifi Gülhane Parkı'nın karşısındaki Aydınoğlu tekkesindedir. Hasan Ünsi Hazretleri aynı zamanda kendi vefatına tarih düşüren veya konuşmalarında vefat tarihini ima eden ender sufilerden birisidir. Bu hususu bir rübayesinde şu ifadelerle beyan etmektedir. 1136 senesi vifak, eriştim 81'e bil ittifak. Çün ömür bunda tamam oldu hemen, hicret ettim dosta bundan bir rifak.
Hasan Ünsi Hazretleri genellikle seccade üzerinde otururdu. Seccade olmadığı zamanlarda ise minder üzerine oturur ve asla hiçbir yastığa yaslanmazdı. Mutlaka sürekli abdest tazeler, ayaklarını her abdest aldığında yıkar, mest giyinmez ve ayaklarını meshetmezdi. Bununla birlikte ömrü boyunca hiçbir zaman soyunup yatmamış, gece veya gündüz onu uyurken hiç kimse görmemişti. Vakitli veya vakitsiz, yanına her kim gelse, kapısını her kim hu diye çalsa ona mutlaka o kapıyı açardı.
Devrinde İstanbul şeyhlerinin en saygınlarından olan Hasan Ünsi Efendi, zühd ve takva ehli bir sufiydi. Münzevi yaşamayı seven, duası makbul hal sahibi kişilerdendi. Aydınoğlu tekkesine geçtikten sonra 41 sene içinde sadece 3 kez dışarıya çıkmıştı. İslamiyet'in emirlerine uymakta çok titiz davranır, sevdikleriyle sohbet ederken ezan okunsa hemen önce namazı kılalım, sonra sohbetimize devam ederiz derdi.
Maneviyat yolunda büyük bir mücahede potasından geçen ve nefsini güzel ahlak ile bezeyen Ünsi'nin kapısı sadece gönül hastasına değil, beden hastasına da açıktı. Öyle ki nefesi hastalara şifa ve bakışları sülûk ehline kimya idi. Dile getirdiği husus surete bürünür, ağzından çıkan her söz vücuda gelir, tasarruf ehli, suri ve manevi keşif sahibi bir kamildi. Sohbetlerini şeriat makamı üzere yapar, ahadiyet ve vahdaniyet sırlarını dile getirmez, sadece ima ile yetinirdi. Meclisinde tevhid sırlarıyla ilgili birisi bir söz söylese ona bunu söyletmezdi. Başına halveti şabani erkanı üzere siyah taç sarınır, üzerinden de beyaz risale sarkıtırdı. Kaynaklarda Aydınzade, İzzi Efendi, Saçlı Emir, Saçlı Emir Muhyiddin ve Ünsi Hasan Efendi Tekkesi adlarıyla anılan Aydınzade veya Aydınoğlu Tekkesi'nin banisi bir aralık İstanbul Kadılığı da yapan 2. Bayezid devri ulemasından Saçlı Emir lakaplı Tebrizli Abdullahoğlu Muhyiddin Mehmet Efendi'dir. Mescit zaviye niteliğinde olduğu anlaşılan ilk tekke tespit edilemeyen bir tarihte önceleri Kasım Çavuş adlı bir hayır sahibince yaptırılmış ve bir depremde yıkılmış bulunan eski bir mescidin yerine inşa edilmiştir. 1683-84 yıllarında tekkenin postnişinlerinden Aydınoğlu veya Aydınzade Şeyh Mehmet Efendi bir minber ilavesiyle Mescid Tevhidhane'yi camiye çevirmiştir. Ayrıca şadırvan ve avlu kapısı yanına küçük de bir çeşme yaptırmıştır. Mehmet Efendi'nin yerine geçen Şeyh Ünsi Hasan Efendi'nin ölümünden sonra ise yani 1724 yılından sonra kabri üzerine kagir bir türbe inşa edilmiştir. Aydınoğlu Tekkesi uzun zaman küçük bir cami tevhidhane, bir sofa ve iki odadan meydana gelen müştemilat ile şadırvan, çeşme, türbe ve hazireden müteşekkil oldukça sınırlı bir mimari programa sahip mütevazi bir zaviye hüviyetini korumuştur. İstanbul'da büyük tahribat yapan 1892 depreminde zarar gören tekke, son dönemdeki şeyhlerinin en tanınmışı olan Mehmet Bedreddin İzzi Efendi tarafından 3 defa tamir ettirilmiştir. Günümüzde tekkeden arta kalan Ünsi Hasan Efendi'nin türbesi, hazire, şadırvan ve yıktırıldıktan sonra geriye çekilerek yeniden yaptırılan ihata duvarıdır. Aydınoğlu Tekkesi diğer bütün tekkeler gibi 1925 yılında bir karar ile kapatılmıştır.
Şeyh Hasan Ünsi Efendi'nin bilinen 4 eseri bulunmaktadır. Bunlardan birincisi divanıdır ki bizzat telif ettiği tek eseridir. Şiirlerini Ünsi mahlasıyla yazan Şeyh Hasan Ünsi Efendi divanında hece ve aruz vezniyle 400'den fazla şiir kaleme almıştır. Bir diğer eseri ise Kelam-ı Aziz'dir. Bu eser Ünsi'nin sohbetleri sırasında tutulan notlardan meydana gelmiştir. Bir diğer eseri ise Sırrı Ahadiyet'tir ki Arapçadır ve Risale'de ahadiyet, vahidiyet ve yaratılış sırları kaleme alınmıştır. Sonuncu eseri ise Etvar-ı Seba'dır ve Arapça olan bu eserde nefsin 7 tavrı ele alınmaktadır. Halveti Şabani yolunun zirve şahsiyetlerinden Pir-i Sani, Karabaşı Veli'nin terbiyesinde yetişmiş olan Ünsi Hasan Efendi, aynı yolun müstesna ancak bir o kadar da meknuz bir mürşididir. Gayretini tasavvufi eserden çok insan yetiştirmeye teksif eden Hazret, yerini halifesi İbrahim Has'a bırakarak Hakk'a yürümüştür. Himmetleri her daim üzerimizde hazır olsun.